Öncelikle katlama yapılmadan önceki dikdörtgenin alanını bir bulalım. Kök yirmi yedi dokuz çarpı üçten üç kök üç, kök yüz doksan iki altmış dört çarpı üçten sekiz kök üçtür. Kısa kenar üç kök üç ile uzun kenar sekiz kök üçü çarptığımızda üç kere sekiz yirmi dört, kök üç ile kök üçün çarpımı üç, yani yetmiş iki birim kare bulmuş oluyoruz. Karton üzerinde görünen turuncu bölgenin alanı on sekizmiş. Öyleyse katlana, katlanmış olan bu beyaz bölgenin üst üste gelmiş olan bu diğer bölgenin de alanı on sekiz birim karedir. on sekiz on sekiz topladık otuz altı. yetmiş ikiden çıkarttığımızda mavi bölgeye de otuz altı birim karelik bir alan kalmış oluyor. Şimdi mavi dikdörtgenin kısa kenarı üç kök üç. Öyleyse otuz altıyı üç kök üçe bölerek uzun kenarını rahatlıkla bulabiliriz. Burada sadeleştirmemizi uyguladık. on iki bölü kök üç. Eşlenikle çarpabiliriz veya yüz, on ikiyi de kök içerisinde yazabiliriz. yüz kırk dört bölü kök üç olarak düşünecek olursak yüz kırk dört bölü üç olarak yazabiliriz. yüz kırk dördü üçe böldüğümüz zaman kırk sekiz elde ediyoruz. Kök kırk sekiz. Bu da on altı çarpı üçten dört kök üç demektir. Yani uzun kenarı da dört kök üç olmuş oldu. Mavi bölgenin çevresi sorulmuş. Kısa ve uzun kenarın toplamı üç kök üç artı dört kök üçten yedi kök üç. Kısa ve uzun kenarından ikişer tane olacağı için on dört kök üç mavi bölgenin çevresidir.